Bir tane çocuk Roblox oynuyordu. Bırakalım girmiştim.
Havva burada mısın?
Tamam. Sana bir anımı anlatayım mı? Roblox'ta yaşadığım yani.
Anlat.
Şimdi ben en yakın arkadaşımla Brookhaven'a girdim Roblox'ta.
Hı.
Ondan sonra
Tamam Havva yaz bir şeyler konuşalım.
ben bir tane çocukla tanışmıştım anneannemin yayınında. Ondan sonra erkekti. Basketbol oynuyordu. İşte ondan sonra ben arkadaşımla konuşuyorum falan. Böyle tekrar arkadaş oluyoruz başka birileriyle.
Ha.
Ondan sonra aa ben bilekliğimi unuttum.
Bir şey olmaz hadi.
Neyse. İşte ben yeni arkadaşlar tanışıyorduk yani.
Efendim Havva.
Tanışmıyorduk ya. Ben avatar yapıyorum. Ondan sonra o da avatar yaptı. İkimiz de aynı anda avatar yaptık. Böyle puanladık falan avatarları. Ondan sonra konuştuk, konuştuk, konuştuk. O çocuk geldi işte. Böyle geldi. Ne haber kız? Ne haber aşkım? Ne haber bebeğim diye yazmaya başladı bana.
Tamam gidelim, ben kapatacağım zaten birazdan yayını.
Orada oyunda
Babam gelsin. Babam gelene kadar vakit geçsin diye tutuyorum şu an yayını.
böyle geldi.
Yoksa kapatırdım şimdiye kadar.
Geldi bana. Yazdı ki ne haber aşkım, ne haber bebeğim yazmaya başladı. Tamam mı? Ondan sonra ben dedim sen kimsin? Ben işte orada dedim hani anneannemin
Tamam kapatırım birazdan.
senin anneannemin yayınında şey yapmıştık, tanışmıştık, hatırlamadım mı? Hatırlamadım böyle basketboldu adım. Basketbol topları falan vardı dedi. Ben de tanıdım da niye aşkım bebeğim diye hitap ediyorsun falan dedim. O da işte dedi sarkıntılık yaptı yani direkt oyunda. Onun sevgilisiymişim gibi davranmaya başladı bana. Ondan konuşmadım.
Tamam konuşma öyle insanlarla.
Ondan sonra ben arkadaşıma yazdım işte ben bir tane ev kurayım. Oradan uzaklaştık. Ondan sonra arkadaşıma o da hayır
Tamam sonra anlatırsın. Bekle. Bekle şu kızla konuşacağım. Telefon çaldı, anlat. Anlat.
ondan sonra işte 23. kata gittik işte orada konuştuk. Gene geldi bu sefer. Ben oyundan çıktım.
Anlatacağım Havva, bekle.
Şarjım azalmıştı. Tabletimi şarja taktım. O bana sarkıntılık yapan çocuk başka bir oyundaydı. Çıkmıştı işte. Ben bir tane en sevdiğim oyuna girmiştim ama bırakayım da. Ondan sonra
Ayıp oluyor ama şu an.
kime?
Konu buradaki kişilere.
Niye?
Bana soru soruyorlar ya hani burada.
Sen git oyna, ben sana hatırlatırım nerede kaldığını. Havva, neden dişlerim mavi olmuştu biliyor musun? Ben ameliyat oldum. Tüp mide ameliyatı. İşte ameliyat olduktan 3 gün sonra bana bir mavi bir su içirdiler. Gıda boyalı bir su. Ondan sonra işte midede kaçak var mı diyor. Ona bakmak için mavi bir su içirdiler. O yüzden mavi olmuştu dişlerim. Tamam, Serdar abi açar birazdan. Ben kapatana kadar açar. Teşekkür ederim.
Beni göster bak. Tabletim var. 1,5 saat geldi kaldı. Annemin gelmesine.
Havva. Havva, sende beğeni kaç gözüküyor? Yo, internet var. Sesim gelmiyor mu?
Aa, kediyi göster.
Kedicik.
Mama yiyor.
Pis pis pis.